Bugün sadece Van'a değil, aynı zamanda İstanbul'a, sadece Kürt belediyelerine, Kürt halkının seçtiği eş başkanlara değil, aynı zamanda kent uzlaşısıyla seçilmiş olan İstanbul'daki belediyelere dönük de yapılan saldırılar ortadadır. Bugün kent uzlaşısı adı altında gerçekleştirdikleri operasyon, sevgili Abdullah Zeydan'a verilen cezayla aynı gündü. Ve hepsi tutuklandı. Belediye meclis üyeleri ve belediye başkan yardımcıların hepsi tutuklandı. Buradan biz şunu okumaktayız. Uzlaşıya ceza veren, uzlaşıyı yargılayan bir iktidar barış hakkında ne düşünüyor? Bu bütün toplumu kaygılandırmıştır. Bugün dünyanın hiçbir yerinde bir uzlaşı dava konusu edilmemiştir. Türk-Kürt kardeşliği dava edilmemiştir. Bugün Türk-Kürt kardeşliğini 1 Ekim'den bu yana Sayın Abdullah Bahçeli yaptığı her açıklamada ifade etti. Bu saiklerle değerlendirdiğimizde Devlet Bahçeli hakkında da dava açmaları gerekiyor. Çünkü aynı söylemi söyleyen, aynı söylem üzerinden hareket eden yaklaşım, kent uzlaşısı Cumhuriyet Başsavcısının gözaltına alma gerekçesinde ifade ettiği kent uzlaşısını bir örgütsel suç, Türk-Kürt kardeşliğini ifade etmeyi bir örgütsel suç olarak göstermiştir. Bizler bunu asla kabul etmiyoruz.